The Special One Mourinho altmış iki yaşında değerli izleyenler. Bugün Mourinho'nun doğum günü ama takımının başında olamayacak. Tribünde olacak Adana Demirspor karşılaşmasında. Hakeme itirazdan dolayı zaten sınırda bulunuyordu. Cezasını aldı. Onun için çok iyi bir doğum günü hediyesi olmadı gibi ama sonuç belki de tam anlamıyla doğum günü hediyesi gibi olabilir diye düşünüyorum sevgili Erdem. Fenerbahçe Göztepe'yi ağırlıyor. Şu anda orada bir hareketlilik var. Bildiğim kadarıyla saat on dört gibi, İzmirli olmamdan mütevellit, on dört gibi Göztepe'li taraftarlar Marmaray durağında buluşacaklarmış. Stada doğru hareket edeceklermiş. Güzel bir karşılaşma olsun öncelikle. Hem Fenerbahçeli taraftarlar için hem Göztepe'li taraftarlar için. Özellikle şu dönemlerde gerçekten birlik ve beraberliğe, bir arada olmaya çok çok ihtiyacımız var. Onun ilk olarak bir altını çizelim. Çok güzel bir karşılaşma bizleri bekliyor. Fenerbahçe'deki son durum nedir? Bugünkü karşılaşma nasıl olacak? Neler bekliyor bizi? Söz sende.
Evet Deniz Satar, iyi yayınlar diliyorum. Senin de belirttiğin gibi bugün hem teknik direktör Jose Mourinho'nun doğum günü hem de Fenerbahçe'nin sakatlıktan dönen oyuncusu İsmail Yüksek'in doğum günü. Her iki ismin de doğum gününü kutluyoruz biz de. Antrenman maça hareket etmeden önce de iki isime bir doğum günü kutlaması tesislerde yapıldı, yapılacak hatta öyle söyleyeyim. Bu anlamda Fenerbahçe'nin moral olarak gayet iyi bir noktada olduğunu söyleyebiliriz. Dün akşam Galatasaray kazanmasıyla beraber zirveyle zirvedeki farkı dokuz puana çıkardı. Maç fazlasıyla bu anlamda Fenerbahçe için Göztepe maçının ne kadar kritik ve önemli olduğunu vurgulamaya gerek yok. Fenerbahçe kazanıp puan farkını tekrar altıya indirmek istiyor. Bu anlamdaki tek hedefin galibiyet olduğunu vurgulayalım. Fenerbahçe yönetimi de hem Lyon maçı için hem bu maç için prim açıklamıştı. Bu maçta da galibiyet halinde futbolculara söz verilen prim hesaplara yatacak. Tabii ki prim özelinde de Fenerbahçeli oyuncuların motivasyonunun üst düzeyde olduğunu, morallerinde gayet iyi olduğunu belirtelim. Ligde oynadığı son üç maçını kazandı Fenerbahçe. Avrupa Ligi'nde Lyon'la hatırlayalım hafta iki gün önce hafta içerisinde Perşembe günü burada önemli bir maç oynadı. Berabere bitti. Fenerbahçe umutlarını Danimarka'daki maça bıraktı fakat Lyon karşısında da özellikle ilk yarıda sergilenen oyun taraftarı da teknik heyeti de mutlu etti ama, ama skorun gelmemesi tabii ki de bir puanı Fenerbahçe'ye yazdırdı. üç puan olsa çok daha rahat konuşabilecektik Avrupa Ligi ile alakalı. Ligde ise işler yolunda gidiyor. Son üç maçını kazandı. Adana Demirspor deplasmanında dört sıfır galip gelen bir takım vardı. Bu anlamda Fenerbahçe'nin aslında ritim bulduğunu, ligin ikinci yarısıyla beraber değişen de dizilişle birlikte oyunun da birazcık daha rakip yarı alana yıkıldığını görüyoruz. Ee, tabii bugün Mourinho senin de belirttiğin gibi Deniz e, kulübede olamayacak ama Portekizli teknik adam e, Göztepe'ye dair tüm analizlerini takıma detaylı bir şekilde aktardı. Ligin e, sert takımlarından biri Göztepe, fizikli takımlarından biri ve iyi de oyun oynayan ekiplerinden bir tanesi. Özellikle e, hücum hattında Üç büyük kulübün de transfer gündeminde yer alan Romulo var. Göztepe Kulübü bu konuyla ilgili bir hafta içerisinde bir yalanlama geçti ama üç büyük kulübün de Romulo'nun durumunu takip ettiğini biliyoruz. Bu anlamda yaz transfer döneminde özellikle Romulo ile alakalı çok fazla haber göreceğiz. Fenerbahçe'de yeni transfer Diego Carlos bugünkü maçta kadroda olacak. Oyuncu çok hazır gelmişti zaten. Takımla antrenmanlara çıktı. Bugün de kadroda olmasını bekliyoruz. Benim muhtemel on birimde de Diego Carlos yer alıyor. Kısma gelmeden önce tabii eksik isimleri de aktarmak istiyorum. Fenerbahçe'de Oosterwolde ve Beka sakatlıkları sebebiyle sezonu kapatan iki isim. Beka bu ay içerisinde Türkiye'ye gelecek ve çalışmalarını burada sürdürecek. Bu anlamda oyuncunun son yedi haftaya, belki son haftalara yetişme durumu da var ama Fenerbahçe burada kullanacak mı bunu tam olarak henüz karar verilmedi ama Oosterwolde'nin beklenenden çok daha erken döneceğini ifade edelim. Livakovic adelesinde yırtık vardı. Oyuncunun Danimarka'daki Midtjylland deplasmanına yetişmesi de zor gözüküyor ama bugün de olamayacak. Mert Müldür de evinde yaşadı. Talihsiz bir kaza sonucu omzunda çıkık oluştu. Mert Müldür de eksik oyuncular arasında yer alıyor. Szymański sarı kart ceza sınırında kart görmesi halinde Çaykur Rizespor mücadelesinde forma giyemeyecek. Bu isimler dışında Fenerbahçe'de tabii uzun bir süredir takımdan ayrı olan İsmail Yüksek'in de sakatlığını atlattığını, bugün kadroda, maç kadrosunda yer alacağını ifade edelim ve Fenerbahçe'nin muhtemel on birine geçelim. Sarı lacivertlerde Livakovic'in yokluğunda kaleyi İrfan Can Eğribayat kuruyor. Lyon maçında da önemli bir performans göstermişti. Hatta haftanın on birine seçildi İrfan Can Eğribayat. Üçlü savunma hattında Diego Carlos, Djiku, Çağlar'ı bekliyoruz bugün. Sağ kanatta Oğuz Aydın, orta ikili de Fred Amrabat, sol kanatta Szymański, on numara pozisyonda Tadic, ileri uçta ise Yusuf En-Nesyri ve Edin Dzeko'yu bekliyoruz diyelim. Bir de Fenerbahçe'nin transferini bitirmek için büyük çaba sarf etti ve İstanbul'a getirdiği Milan Skriniar'la ilgili durumu da aktarmak istiyorum. Oyuncu İstanbul'da sağlık kontrollerinden geçti. Tüm prosedürler tamamlandı. Fakat neden açıklanmadı? Fenerbahçe taraftarı da bu sorunun yanıtını merak ediyor. Paris Saint-Germain'in kiralık kotası dolduğu için oyuncu da Fenerbahçe'de oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna kattığı için bu nedenle Paris Saint-Germain transferi e, resmileştiremiyor Fenerbahçe'de. Çünkü Paris Saint-Germain'in oyuncu kiralama kotası doldu. Peki bu nasıl çözülecek? Paris Saint-Germain ya bir oyuncusunu satacak ya da bir oyuncusunun sözleşmesini feshedecek. Bu anlamda bu bekleyiş sürüyor. Paris Saint-Germain'le bu süreç çözüldüğü an Milan Skriniar transferi resmi olarak açıklanacak. Herhangi bir problem yok. Oyuncunun e, sağlıkla alakalı bir problemi olmadığını, testlerden gayet iyi şekilde geçtiğini, prosedürlerin tamamlandığını, artık transferin açıklanması için bu durumun beklendiğini ifade edelim. Buradaki bilgi kirliliğini de ortadan kaldırmış olalım diyelim. Sözü Deniz Satar'a bırakalım.
Erdem, Erdem. En çok merak edilen konulardan bir tanesi. Her hafta sana bunu soruyorum galiba kuşkusuz. Bu hafta da soracağım ama bu hafta artık son sorduğum hafta olsun. Çünkü taraftarlar da bunu kuşkusuz sana soruyor. Talisca'da son durum ne? Ne oldu? Şu anda ne zaman geliyor? Yine bir iki gün içinde mi gelecek?
Yani artık gün gün vermek doğru değil. Fenerbahçe bekliyor. Bu noktada Talisca bu sorunu çözerse gelir, çözmezse bu iş Göztepe maçından sonra e, soğuyabilir. Bu anlamda artık Fenerbahçe sadece oyuncuyu bekliyor. Yani burada gün belirtmek, gün belirttik. Bu anlamda bizi de e, <laughs> Talisca hataya düşürdü sağ olsun. E, bu anlamda çok da fazla Talisca konusuyla ilgili söylenecek bir şey yok. Yani Fenerbahçe Talisca'yı bekliyor. Talisca'nın menajeri El Nasır'la e, o konuyu çözmesi lazım. El Nasır da Suudi Arabistan Devlet Fonu'na bağlı bir kulüp. Oradaki işlemlerin de biraz uzadığı belirtiliyor ama bu konuda artık kesin ifade kullanmaya çalışmıyorum. En azından kullanmayacağım. Talisca ile ilgili Fenerbahçe'nin bekleyişi sürüyor. Oyuncu geliyorum dediği an gelebilir ama bu iş daha uzarsa Fenerbahçe'nin de tavrı farklı noktalara gidecektir. Düşünce ve yaklaşım da biraz oraya doğru gidiyor Deniz.
Çok teşekkür ediyoruz Erdem sana. Gün içinde bağlanmaya devam edeceğiz. Kolaylıklar diliyorum. Ve değerli izleyenler, devam ediyoruz. Şöyle yerime geçeyim. Beşiktaş'la ilgili bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Galatasaray'a elbette döneceğim. Bir Beşiktaş diyelim. Şimdi Solskjaer'le yeni bir sayfa açtı dedik. Avrupa'daki o havayı ligde de yaşamak istiyor dedik. Emre Belözoğlu ile bir Antalyaspor nasıl olacak? İlk maçına çıkacak. Onları da göreceğiz dedik. Beşiktaş'ta gündem aynı zamanda transferler, gelecekler gidecekler, gündemde isimler de dolaşıyor. Gidecekler konusunda da haber var. İki yabancı futbolcuyla yollarını ayırmaya hazırlanıyormuş Beşiktaş. Kim bu iki, iki isim? Ekranlarınıza getirelim.